Haylaz Çocuk kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Yeni ve güzel bir günde sizlerle beraberiz. Havanın güzelliğine bakar mısın? Resmen katliam kokuyor. Nereye gidelim şöyle? Plazaya inelim. Seri bir lootla. Oradan hemen okulu basmaya gidelim. Hayaldi gerçek oldu diyor. Güzel hayaller arkadaşlar bunlar. Bazen gerçek oluyor. Şöyle hemen RPG'ye geçiş yapıyorum. Ondan sonra kapımızı kıralım. Bakalım ne verecek bize. Şuradan hemen kapımızı kıralım. Umduğumuz gibi bir şeyler çıkmadı. Olsun. Önümüzdeki maçlara bakarız biz de. Koş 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 koş. Topla topla topla. Daha bir sürü adam vuracağız ya. Şunu bir işaretleyelim. Nereden sıktı o? Bize mi sıktı o? Gel lan buraya. Yam yam.
Şu fazlalıkları bir atalım. Dürbün 3x'imiz var. Aslında olabilir. Ben şuradan hızlıca kitimde bir tane var. Hemen okulu basmaya gideyim ben. Kim ben ne de. Ama siz de hemen adamları vuruyorsunuz ya. Şurada bir şeyler oluyor. Nerede yani? Allah Allah. Tepede herhalde. O gelir bana. Benimse bana gelir o. Sen neredesin lan? Vay. Çatlak kiremit vay. Sen nereye gittin lan? Biyonik zekalar sizi. Aslında cezbetti. M416 bir cezbetti yani. Fazlalıklardan kurtulalım yine. O nereye kaçtı? Onu kim vurdu ya? Burada kimler var? Nasıl yani, okul boş mu şimdi? Çok inandırıcı gelmedi bana ama. Oo, 10 numara bir atış arkadaşlar. Rastgele savurduk. Arkadaş oradaymış. Bayıldı. Adamlar birbirini kaldırıyor, biz bayıltıyoruz arkadaşlar. Onlar kaldırıyor, ben bayıltıyorum arkadaşlar. Hepinizi alacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Hop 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 hop. Neredesin gözüm?
Hiç hoş değil yaptığın. Ben burada başkalarıyla uğraşırken uzun mesafe, neyse şöyle. Ya arkadaş niye kaçıyorsun ya? Bota bak ya. Ahd ettim alacağım lan seni. Ya benimsin ya toprağın. Gel bakayım. Gel. Gel benimsin. Ben seni alacağım. Babadan kaçmayacaksın. Babaya öpücük vereceksin. Orada bir şeyler oluyor. Oo, 10 numara ya. Ben bayıldım bu işe arkadaşlar. Yavrular buraya atlamışlar. Baba bizi vur, baba bizi vur diye yalvarıyorlar. Baba sizi vurmaz mı? Baba geliyor. Baba hepinizi alacak. Bak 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 bak. Gördün mü? Baba seni alnından öper baba. Sen yeter ki babaya bir selam ver. Baba yeter ki seni görsün. Ne topladınız babaya? Tüh, çer çöp, Allah cezanızı verecek. Bunun için vurdum lan ben sizi. Sende ne var? Lan yürüyün gidin ya. Boş beleşler sizi. Ha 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 şöyle ha. 10 numara. 10 numara, güzel, sevdim. Sevdim.
Evet. Güzel loot toplamış. Şiir kıvamında. Lootumuz şiir kıvamında arkadaşlar. Haydi bakalım. Geliyorum. Geliyorum. Oraya da geliyorum. Nerede o? Nereden vurdu o? Arkadaşımızı vurdular. Şöyle bakalım bir. Acaba nereden sıktılar? Ketenpeli'ye gelmeyelim. İşaret de koymuyorlar. Herhalde aldılar adamı. Konum dedi. Karşı tarafı gösteriyor. Halledeceğiz. Ha, yalnız bu tarafa bakmak lazım. Bu taraftan gelebilir. Oo. Oo. Neredesin sen? Oraya uzun bir yolculuk olur. Geliyor. Geliyor. Ne oldu lan? Hoplayıp zıplıyordun. Çakal. Ya. Gel babaya, gel babaya. Baba sever sizi. Var mı başka? İsteyen. Kaldı mı arkadan vermeyen, ücretini alamayan? Oo, birincilik gelir arkadaşlar. 10 numara. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Çok güzel aldık maçı.
Şöyle bir de dansımızı yapalım. Yeni bir maçta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.